Yapay zeka, AI, kodları, genellikle belirli bir programlama dilinde yazılmış ve yapay zeka uygulamalarını oluşturmak için kullanılan kod parçacıklarıdır. Python, yapay zeka ve makine öğrenmesi uygulamaları için popüler bir dil olmuştur. Python'da, scikit-learn gibi kütüphaneler, sınıflandırma, kümeleme, tahminleme ve modelleme gibi alanları karşılayan ve veri analizcileri ve yapay zeka araştırmacıları tarafından sıkça kullanılan araçlardır. Ayrıca, yapay zeka kod oluşturma araçları da mevcuttur. Bu araçlar, kodlama sürecini otomatikleştirmek için yapay zeka kullanır. Geliştiricilerin artık her satırı manuel olarak yazmaları gerekmiyor. Bunun yerine, artık üst düzey bir açıklama veya bir dizi talimat sağlayabilirler ve bu araçlar, beraberindeki kodu üretecektir. Bu, hem deneyimli hem de acemi geliştiriciler için genellikle kod yazmak için gereken zaman ve çabada büyük bir azalma ile sonuçlanır. Örneğin, GitHub Copilot, geliştiricilerin daha iyi kod yazmalarına yardımcı olan yapay zeka destekli bir kodlama yardımıdır. Kodunuzun bağlamını anlamak ve tüm kod satırları veya tüm kod blokları için fikirler sunmak için yapılmıştır. Bu, hem deneyimli geliştiriciler hem de yeni başlayanlar için etkili bir araç haline getirir. Bununla birlikte, yapay zeka kodları oluşturmak ve çalıştırmak için belirli bir bilgi ve beceri seti gereklidir. Eğer daha fazla bilgiye ihtiyacınız varsa, size daha fazla yardımcı olabilirim. Yapay zeka, AI, kodları yazmak için aşağıdaki adımları takip edebilirsiniz. Problem çözümlemesi, kodlama hedefinizi daha küçük alt görevlere ayırın. Örnekler sağlama, üretilmesini istediğiniz kod türünü gösteren 2-3 örnek sağlayın. İstenen işlevselliği tanımlama, yazılmasını istediğiniz kodun amacını yorumlarla kısaca açıklayın. Köşe durumlarını ele alma, yazdığınız kodun tüm olası durumları ele almasını sağlayın. Doğruluğu doğrulama, yazdığınız kodun doğru çalıştığından emin olun. Acımasızca refaktör yapma, kodunuzu daha okunabilir ve etkili hale getirmek için gerektiği kadar refaktör yapın. Ayrıntılı dokümantasyon, yazdığınız kodun ne yaptığını ve nasıl çalıştığını açıklayan ayrıntılı bir dokümantasyon oluşturun. Bu adımlar, AI kodlarınızı yazarken size rehberlik edebilir. Ancak, bu süreçte AI araçlarından da yararlanabilirsiniz. Örneğin, OpenAI Code, doğal dildeki komutları koda çeviren bir AI sistemidir. Bu, Python gibi bir dizi programlama dilinde yeteneklidir ve kullanıcının yerine basit komutları yorumlayıp çalıştırabilir. Bununla birlikte, AI kodları yazmak ve çalıştırmak için belirli bir bilgi ve beceri seti gereklidir.
Eğer daha fazla bilgiye ihtiyacınız varsa, size daha fazla yardımcı olabilirim. Yapay zeka ve makine öğrenmesi için kullanılan birçok kütüphane bulunmaktadır. İşte en popüler olanlardan bazıları. NumPy, NumPy, çok boyutlu dizilerle çalışmak ve sayısal işlemler gerçekleştirmek için kullanılır. NumPy dizileri, diğer Python listelerinden daha az depolama alanı gerektirir ve daha hızlı ve kullanışlıdır. SciPy, SciPy, NumPy tabanlı ücretsiz, açık kaynaklı bir kütüphanedir. Bilimsel ve teknik hesaplamalar için özellikle büyük veri setleri üzerinde çalışırken kullanışlıdır. Pandas, Pandas, veri manipülasyonu ve analizi için kullanılır. Matplotlib, Matplotlib, veri görselleştirme için kullanılır. Scikit-learn, Scikit-learn, sınıflandırma, regresyon ve kümeleme gibi araçları içeren bir makine öğrenmesi kütüphanesidir. TensorFlow, TensorFlow, Google Brain Team tarafından geliştirilmiştir ve derin öğrenme modelleri ve sinir ağları oluşturmak için kullanılır. Keras, Keras, derin öğrenme için kullanılan yüksek seviye bir API'dir. PyTorch, PyTorch, Facebook'un AI araştırma ekibi tarafından oluşturulmuştur ve derin öğrenme uygulamaları için kullanılır. Bu kütüphaneler, Python'da yapay zeka ve makine öğrenmesi uygulamaları geliştirmek için geniş bir araç seti sunar. Ancak, hangi kütüphanenin kullanılacağı, belirli bir projenin gereksinimlerine ve hedeflerine bağlıdır. Her bir kütüphanenin belirli bir kullanım durumu ve avantajları vardır. Bu yüzden hangi kütüphanenin en uygun olduğunu belirlemek için projenizin gereksinimlerini dikkatlice değerlendirmeniz önemlidir. Derin öğrenme için en iyi kütüphane seçimi, belirli bir projenin gereksinimlerine ve hedeflerine bağlıdır. Ancak, derin öğrenme için en popüler Python kütüphanelerinden bazıları şunlardır. TensorFlow, Google Brain Team tarafından geliştirilen TensorFlow, derin öğrenme uygulamaları için en iyi Python kütüphanelerinden biri olarak kabul edilir. Hem başlangıç seviyesindeki kullanıcılar hem de profesyoneller, TensorFlow'u derin öğrenme modelleri ve sinir ağları oluşturmak için kullanabilir. PyTorch, Facebook'un AI araştırma ekibi tarafından oluşturulan PyTorch, derin öğrenme uygulamaları için en popüler Python kütüphanelerinden biridir. PyTorch, yüksek hızda işlem yapabilme ve ağır grafikleri bile işleyebilme gibi özelliklere sahiptir. Keras, Keras, derin öğrenme ile ilgili görevleri gerçekleştirmek için kullanılan en önemli açık kaynaklı kütüphanelerden biridir. Bu kütüphaneler, derin öğrenme uygulamaları için geniş bir araç seti sunar. Ancak, hangi kütüphanenin en uygun olduğunu belirlemek için projenizin gereksinimlerini dikkatlice değerlendirmeniz önemlidir. Her bir kütüphanenin belirli bir kullanım durumu ve avantajları vardır. Bu nedenle, hangi kütüphanenin en iyi olduğunu belirlemek genellikle kişisel tercihlere ve belirli bir projenin gereksinimlerine bağlıdır.